Siyasi partilerimizin değerli başkanları, kıymetli dernek başkanlarımız, kıymetli üyelerimiz, yedinci Olağan Genel Kurulu'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Afşin Ashab-ı Kehf Derneği, dernekçilikle alakalı tanıştığımız ilk derneklerden Ahmet Başkanım da, e, kıymetli üstadım da ilk tanıştığımız başkanlarımızdan. iki bin on üç yılında tanıştık biz Kahramanmaraş'ın S T K'larıyla ve dedik ki bir üst çatı federasyon kuralım. E, dokuz kahraman dernek başkanımız, bunun arasında Ahmet Başkanım da var. iki bin on sekiz yılında bir federasyon kurduk. altıncı yılına girdi. Önemli projeler ortaya koyduk. Tabii çok uzun zaman alacaktır projeleri anlatmak ama ben e, sadece e, S T K'ların önemini altı Şubat iki bin yirmi üçteki asrın felaketinde ne kadar önemli olduğunu e, daha iyi anladık. Çünkü S T K'larımız bir e, hangi ildelerse oralarda bir takım organizasyonları oluşturup bir kısmımız da hep memlekette e, hizmet için oraya gittik. E, buradan özellikle biz İstanbul merkezli bir federasyon olduğumuz için İstanbul'dan gelen e, toplanan yardımları Kahramanmaraş'a e, sevkini gerçekleştirdik ve orada hemşehrilerimize e, sunma imkanı bulduk. Özellikle deprem sürecinde e, bugün tabii Afşin Ashab-ı Kehf Derneği'nin gündemi olduğu için sadece ondan örnek vermek istiyorum. E, Afşin Sanayi'de önemli bir e, aşhane kurdu Ahmet Başkanımız ve ekibi. Orada günde binlerce insana çok önemli e, yemek organizasyonları yaptılar. Gün oldu altı bin kişiye, gün oldu sekiz bin kişiye, gün oldu dört bin beş yüz kişi, her neyse. E, aylarca, yüz binlerce insana sıcak yemek imkanı ortaya koydular. Tabii dediğim gibi üyemiz olan, üyemiz olmayan birçok derneğimiz memleketimizde faaliyet gösterdi ama e, Afşin Ashab-ı Kehf Derneği'nin programı olduğu için ondan örnek verdim. Ben bu vesileyle başta başkanım olmak üzere tüm ekibine ve e, yardımseverlere teşekkür ediyorum. E, İnşallah Rabbim böyle bir felaket göstermesin ama iyi ki S T K'larımız var.
İyi ki bu dernek başkanlarımız, yöneticiler var. İyi ki hayırseverlerimiz var diyoruz. Tüm Kahramanmaraş adına emeği geçen herkese minnet ve şükranlarımızı bir borç biliyor. Bu yedinci Olağan Genel Kurulun hayırlara vesile olmasını, yeni gelen yönetimin de daha hayırlı işlere imza atmasını umuyor. Hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum.